Tanjant 2x eşittir 5 bölü 12 ise tanjant x'in pozitif değeri kaçtır? Bu problemi çözebilmek için bir tane dik üçgene ihtiyacım vardır. 2x açımız burada olsun. Tanjant karşı bölü komşuydu. 5 bölü 12. Şuraya 5 yazdım. Buraya da 12 yazdım. 5, 12, 13 dik üçgeni elde ederiz. Şimdi bize tanjant 2x'i vermiş. Bizden tanjant x değerini istiyor. Öyleyse tanjant x'i bulabilmem için buradaki 13 birim kadar şurayı uzatıyoruz. Buraya da 13 diyorum. Şu iki noktamızı da birleştirelim. Ve arada kalan bölgede bizim x açımız olmuş olur. Hemen sorumuzu artık bundan sonra çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Tanjant x'in değeri nedir? Karşı bölü komşu. Tanjant x eşittir. Karşıda 5, komşu 12 artı 13'ün toplamı 25 olur. Tanjant x değerimiz 1 bölü 5 olur. Bu soruyu geometri yardımıyla çözebildiğimiz gibi yarım açı formüllerini kullanarak da çözebilirim. Tanjant 2x'in değeri 2 tanjant x, 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x'tir. 1 eksi tanjant kare x eşittir 5 bölü 12 olarak yazalım. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 24 tanjant x eşittir 5 eksi 5 tanjant kare x olur. Sorumuzu düzenleyelim. 5 tanjant kare x artı 24 tanjant x eksi 5 eşittir 0 olur. 5 tanjant x, şimdi çarpanlarımızı bulalım. Tanjant x, buradan da eksi 1 ve 5 yazabilirim. Eksi 1 ile 5'in çarpımı eksi 5 olur. 5 tanjant x ile tanjant x'in çarpımı 5 tanjant kare x olur. Orta terimi bulabilmek için 5 tanjant x'e 5'i çarptık 25 olur. Buradan da eksi tanjant buluruz. Topladığımız zaman 24 olur. Yaptığımız işlem doğrudur. Öyleyse bizim çarpanlarımız sırasıyla 5 tanjant x eksi 1 ve tanjant x artı 5 eşittir 0 şeklindedir. Bunların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. Buradan tanjant x eşittir 1 bölü 5 elde ederiz. Tanjant x eşittir eksi 5 elde ederiz. Bizde soruda pozitif değer istendiği için tanjant x eşittir eksi 5 değerini almıyoruz. Tanjant x eşittir 1 bölü 5. Her iki yöntemle de sorumuzu doğru bir şekilde çözebiliriz.